200 TL altı olan favori makyaj malzemelerimi size göstermeye geldim. Hem çok uygun fiyatlar hem de gerçekten bence çok yüksek performansları var. Hemen başlayalım. Part 2'ye hoş geldiniz. Uygun fiyatlı ve güzel bir likit allık arıyorsan, iyi ki tanışmışım dediğim bir ürün Like'ın bu likit allığı, hem rengi hem dokusu hem kalıcılığı çok güzel. Şu anda cildimde bu var. Bendeki en açık böyle pembe tonlarındaki renk, açıklama kısmını zaten yazacağım rengini. Bence yanakta çok güzel duruyor ve bunu yüksek fiyatlı bir allığa çok benzettim. Bence aynılar hatta. Ben bronzer kullanmayı çok seviyorum ama daha böyle ara tonlardaki bronzerları kullanmayı seviyorum çünkü ne böyle turuncu dursun istiyorum ne de soğuk dursun istiyorum. Tam böyle cildimi ısıtacak, uygun fiyatlı ve mis gibi kokan, gerçekten çok güzel kokuyor. O bronzer ciltteki duruşu, cildi ısıtması çok güzel. Aynı zamanda uygun fiyatlı, o yüzden böyle bir bronzer arayışındaysam bunu da kesinlikle öneririm. Like'ın bu gloss rujlarına gerçekten bayılıyorum. Dudakları hem cam gibi gösterip hem de nasıl böyle hiç yapış yapış olmaz. Yani çok güzel ve böyle çok tatlı bir pembelik de veriyor. Direkt böyle bir tane daha almıştım bulunca çünkü pembesini hiçbir yerde bulamıyorum. Dudaklarını cam gibi böyle Barbie gloss'u gibi gösterecek bir ürün istiyorsam bunu da öneririm. Daha fazla öneri için beni takip etmeyi unutmayın. Hepinizi kocaman öpüyorum.